Günaydın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dışarı çıkacağız. Yani BİM'e gideceğiz Zeynep'le. Bugün aktüel ürün günü. Şöyle bir dolanalım istedim. Hem yürüyüş hem de Zeynep'le gezelim. Ee, bir marketi bakalım neler var. Şimdi ben evleri süpürüyorum. Ondan sonra hazırlanacağım. Zeynep'e hazırlayacağım. Daha sonra da dışarı çıkacağız. İnşallah dışarıda durur. Öyle. Orada da çekmeye çalışırım size. Bugün böyle kısa bir video yükleyeceğim. Haftada bir falan yüklüyorum genelde videoları. O yüzden az olduğunu düşündüm. Bugün de böyle çıkarken çekeyim. Hava şu anlık güzel. İnşallah kötü olmazsa. Zeynep kuş da burada. Burada, burada, burada. Orada beni izliyordu. Ben burayı süpürdüm. Bu şekilde. Bir yerlerde açarım ben yine. Şimdi arkadaşlar bugün şurayı yapacağım. Bu geçen düştü ve kırıldı. Altındaki camdı. Ben de annem şöyle bir şeyler getirmişti. Bunları kendi yapmıştı. Şöyle üstünde aslında çiçekler vardı ama ben bunları sökeceğim. Bunun birkaç çiçeğini buna yerleştireceğim ve şöyle şuraya takmak istiyorum. Hem de zaten bu Zeynep için biraz tehlikeli olmaya başladı yürüteçte gezdiği için. Bunu da yaparken çekerim. Şimdi biz hazırlanacağız. Dışarı çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep de yanımda. Ben hemen beş dakika şöyle kaşlarımı falan düzelteyim. Ondan sonra da dışarı çıkalım. Malum temizlik yaptım. Buralarım, her yerim dağıldı yani. Şimdi hazırlanayım, ondan sonra da çıkalım. Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Binanın oradayız. Zeynep de burada, hava biraz kötüledi ama şöyle bir dolanalım. Zeynep de huysuzlandı. İnşallah durur. Şimdi biz çıktık, yürüyoruz. Hafif esiyor ama Zeynep'i kalın giydirdim. Zaten bebek arabasının yanları falan korunaklı olduğu için üşüyeceğini sanmıyorum.
BİM de yakın zaten eve. Şöyle bir gidelim. Ondan sonra geri dönerim. Belki de uyur Zeynep bebek arabasında, bilmiyorum. Bakayım böyle de şöyle bir çorap seti var. Yine böyle bir çorap var. Eskilerden kalmış herhalde şunlardan. Bunlardan istemiyorum zaten. Burayı karıştırmışlar. Şöyle bir tabure gelmiş. Bu çoraplardan gelmiş. Bu ne? Askı.
Alabiliriz şeyde, sıkıntı değil.
Askı var. Tokalardan gelmiş. Şunlar çok güzel ya. Fiyatlarını şimdi bilemiyorum ama şöyle bunlar buradan gelmiş. Peçete. Şundan var. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Dışarıda felaket bir fırtına çıktı bir anda. Biz BİM'e girdik çıktık. Bayağı bir yani esmeye başladı. Ben de hemen eve Zeynep'i getirdim. Hasta olmasın diye aslında çok kalın giydirdim ama ne olur ne olmaz dedim. Şimdi o gelir gelmez uyudu. O uyurken hemen bir yemek yapayım dedim. Dondurucumdan fasulye çıkardım. Fasulyem vardı hazırda. Onu yapayım dedim. Bir de yanına da çorba. Şehriye çorbası. Tel şehriye, arpa şehriye karışık yaparım. O sırada da sohbet ederiz. <laughs> Ben başlayayım. İlk önce neyse ikisini aynı anda yapsam da olur. Saçlarımı bir toplayayım. Tamam, oldu şimdi böyle. Şimdi salçamı da buraya getirdim. Zaten buraya gelecek başka bir şey yok. Önce ben bir soğanımı doğrayayım. Fasulye zaten sadece soğan doğrayacağım. Bir de salçasını atacağım. Başka hiçbir şeye gerek yok. Arkadaşlar soğanımı doğrayayım. Bir yandan da hızlı hızlı yapmam lazım. Çünkü Zeynep uyanmadan halletmem lazım. Gerçi saat üç. Zeynep bu saate kadar hiç uyumadı. Belki bir iki saat falan uyur. Zaten o kadar da uyumasa bayağı huysuzlanır yani. Uykusunu alamadığı için.
Ay vallahi bu dondurucuya bunları atmak çok iyi oldu yani. Doğumdan sonra kendi annemle Rabia anne bunları hallettiler. <laughs> Hazır dursun diye. Vallahi bana da kolaylık oldu. Her gün yemek düşün, her gün yemek düşün. Zor. Şimdi buna bir de zeytinyağı atacağım. Bu kavrulsun. Bu sene birazcık daha fazla yapmayı düşünüyorum. Hatta bu fasulye falan. Fasulye falan bahçeden geldiği için yani hem boşa gitmesin. Her gün her gün fasulye yenmiyor. Biz de o yüzden atıyoruz dolaba. Şimdi bir yandan da birazcık yağımı koyayım. Bir kaşık da salça koyacağım. Bu olsun, ondan sonra da bir kahve içerim. Bugün kahvemi hiç içmedim daha. Kaşındı. Aktüel ürünlerde de hiç güzel bir şey yoktu. Ya geldi bitti ya da ben bulamadım yani, anlamadım. Zaten var ya bu taraftakiler çıkarmıyor, anlamadım ama. Her gittiğimde ya kalmamış oluyor ya da çıkarmıyorlar. Yerlerini değiştirmiştim, akıl uçtu. Ay ben de fasulyeyi bir severim ki. Göz kararı biraz ondan koydum, biraz da ondan.
Kaynamış suyum vardı zaten. Aslında bir de kek yapsam iyi olur da. Bilemedim. Yarın yapayım olmazsa ya. Biraz da karabiber atayım. Nane atacağım üstüne. Naneyi çekmedim şimdi. Kuru nane vardı, onu Zeynep uyanınca çekeyim. Ben de var ya acıktım ya. Hava bir anda nasıl açıldı, daha yeni kapkaraydı. Daha saat üç. Ben sabah yaptığım kahvaltıyla duruyorum. Yani nasıl olacak bilmiyorum böyle. Neyse ben hızlı hızlı yemeğimi yapayım. Buraları hızlandırırım. Konuşacak bir şey de bulamıyorum ha. Çünkü günlük hayatım standart. Ne bu benim konuşacak? Kalk, kahvaltı yap, Zeynep'le oyna, öğlen yemeği ye, bazen yemeği unut. Sonra Zeynep'i uyut, kalk, yemek yap. Sonra Zeynep'le oyna, yemek ye, Zeynep'le oyna, uyu. <laughs> Zeynep'le oyna, Zeynep'le uyu.
Bunun yanına da güzel bir semizotu yaparım. Yoğurtla. Bir yandan da Zeynep'e bakın sanki gözünü açıyor. Ya da cacık da yapabilirim. Ama artık akşam karar veririm. Eşim gelsin. Sorarım. O an ne istiyorsa onu yapayım. Soğanlarım iyice kavruldu. Şimdi şöyle dediğim gibi böyle yaptılar hazır. Pek iyi oldu. Elleri dert görmesin. İkisinin de. Ay ani gelen misafire falan da iyi oluyor bu. Koy hemen. Şipşak. Ay şipşak. Hemen ben bir salçamı koyayım. Salçayı unutuyordum. Keşke canlı olsaydı da bana söyleseydiniz. Dur ben bir günde canlı yayın açayım. Ne gün açayım? Fırsat bulamıyorum ki ne gün açsam ki. Kargo geldi. Kardeşim kargoyu yanlışlıkla buraya sipariş vermiş. Montu geldi onun. Şimdi açmayayım da kamerada göstereyim. Zaten o perşembe günü buraya gelecek. Değiştirmedik adresi o yüzden. Zeynep kapının sesine uyandı, geri uyudu. Ama yemek yapmak ne var şipşak. Kolay aslında da işte.
Bazen zor. En son bunun tuzunu, biberini falan da atacağım. Ondan sonra bitecek. Videoyu da burada kapatırım. Başka yapabileceğim bir şey yok çünkü bugün. Dediğim gibi şimdi büyük bardağıma kahvemi yapacağım ve biraz dinleneceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar burası da böyle oldu. Daha şık oldu bence, sade. Sehpamın teki de içeride. Bu şekilde oldu.